Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane uygulama tanıtacağım arkadaşlar. Bu uygulama sayesinde hem oyun oynayarak para kazanabilirsiniz hem de reklam izleyerek para kazanabilirsiniz. Arkadaşlar bu uygulamada size L G X veriyor. Sizin için şu anda çıkış yaptım. Ee, size nasıl giriş, nasıl girildiğini göstereceğim. Arkadaşlar kaçırmayın derim yani. Çok güzel bir uygulama. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Şu e, en alttaki register'e basıyoruz. Arkadaşlar şuraya kendi referans kodumu yazacağım. Arkadaşlar siz de şuraya, siz de buraya benim referans kodumu yazarak hem bana kazandırabilirsiniz hem de kendiniz beş dolar kazanabilirsiniz. Arkadaşlar buraya isminizi yazıyorsunuz. İsmim mesela Ahmet. Ahmet yazalım. Mesela buraya Gmail'inizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya da kendinize bir tane şifre yazıyorsunuz. Arkadaşlar şifre, bunu soranlar olacaktır.
I love the way you activate your hips and push your ass out.
Olmuyor abi, olmuyor.
Gotta pull the I'm about to pass out.
Arkadaşlar şifre hem küçük sayı hem de e, hem hem sayı hem e, büyük harf hem de küçük harf hem de noktalama işaretleri gerektiriyor.
Wanna dig you, and you can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly Catch you at the club. Comprehend the meaning, with me, then here's your chance to win eighty on the freeway.
Eğer bunları yaparsanız hiçbir sıkıntı olmaz. Mesela arkadaşlar yapalım.
Catch me if you can.
Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Forgive me, I'm a rider. Still, I'm just a simple man. All I want is money plus the fame.
Bir dakika.
I'm a simple man, Mister International, player with a passport, just like Aladdin's wish.
Yapalım arkadaşlar. Mesela bir, iki, üç, dört, beş, altı nokta büyük harf ve küçük harf.
Do anything you ask for, either him or me. The champagne and the seas, but my homies when we floss on our enemies.
Arkadaşlar bu olacaktır. Bunu yapın. Ben kaydolduğum için şu anda olmayacağım.
Witness as we creep to a low speed.
Arkadaşlar sonra buraya basacaksınız.
G, make some O G's for me. You don't need approaching women with a passion, but a long day.
Şuraya Gmail'iniz, şuraya Gmail'inizi yazdıktan sonra şuraya.
But I've been driven by attraction, a strong way.
Şuna basacaksınız arkadaşlar.
Your body is banging, baby.
Ee, Gmail'inize bir tane link gidecek.
I love the way it's on the time to give it to daddy.
Oraya gidip bastıktan sonra giriş yapabileceksiniz.
Shipping it to me, I be
Şimdi ben giriş yapıp size uygulamayı göstereceğim. Evet arkadaşlar, uygulamaya giriş yaptım. Şu anda uygulamadayım arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bazı şeyler var. Mesela arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Bir dakika.
Tell me, baby, is it cool to touch?
Şuraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz.
Fool and lust. Coming to get you on the bus is so ironic. Exotic on the verge of erotic. I'm hitting switches on misses like I've been fixed with hydraulics. My up and down like a roller coaster. Can I come inside?
Şuna bastıktan sonra arkadaşlar şurada bakın beş tane reklam var.
'Cause I ain't stopping till the show is over. Cause I'm a I party
Şurada size beş tane reklam var. Arkadaşlar bakın ben hepsini izlemişim. Bana üç L G X verdi.
nice for Alizé. A living legend, you ain't heard about the players living Cali days.
Arkadaşlar sonra şurada oyunlar bölümü var.
The world is chucking you a fake to me. Instead of trying to help a brother, wanna take it G's. Mistaking me for pimp, Mister Old to understand the way the game so I gotta hit you with the hot tracks.
Arkadaşlar bakın şurada challenge de var. Mesela şurada e, mesela şunu oynadınız. Bakın arkadaşlar.
Once I'm released, I'm making millions trying to top that.
Benim daha dört hakkım varmış. Şurada ilk ona eğer girip ilk ona girebilirseniz size arkadaşlar e, size e, otuz dolar veriyor.
They want to me, they'd rather see me in my cell. It's living hell on me a few of us a little tale. Now everybody talking about us, I ain't giving up it's all because
Ama ilk ona girmeniz lazım. Bakın mesela birincisi Nagihan bir buçuk milyon yapmış. Mesela bunları geçmeniz lazım. Mesela ilk ona gireceksiniz, size verecek arkadaşlar otuz doları.
how you want it?
Başka arkadaşlar şurada mesela oyunlar var. Şuradan en çok para kazandıran oyun bu. Fruity Fruit, e, bir de bu var. Bro Breaker.
I was raised as a youth till truth, I got the scoop on how to get a bulletproof.
Şuna girelim bir oynayalım.
Six busting off the roof when I was a teenager.
Hep birlikte.
Mobile phone, sky pager, gang rules. I'm living major. My adversaries is getting worried. They paranoid of getting buried. One of us gon' see the cemetery. They wonder if my lifestyle changed. And am I through with all the pain?
Giriyor. Şu anda şurada yükleniyor.
Surviving in this game, it's still the same. I Strip club.
Şurada bizi birazcık bekle.